Zararı var. Şimdi bu ağın bir paketi dört bin yedi yüz elli lira. Bir paket. İki paket yaptığın zaman dokuz bin lira. Yani bunu yapıp kurşunu, mantarını yakalara koyduğun zaman on beş bin lira. İki, iki boy.
Marmara Bölgesi'nde etkili olan hava muhalefetlerinden dolayı denize açılamayan balıkçılar, yunusların sezon boyunca ağlarına verdiği tahribatı onarmaya çalışıyor. Yunus balıklarının beyninin yüzde yirmisini kullanabilen zeki varlıklar olduğunu, kolay av olarak gördükleri balıkçı ağlarından avlanmayı tercih ettiğini dile getiren Yalova Merkez Su Ürünleri Kooperatifi Başkanı Hasan Karataş, Yunus sürekli üreyen bir hayvan, öbürü azalan bir hayvan, İster istemez ağlara zarar veriyor şeklinde konuştu.
E, ne oluyor? İster istemez e, ağlara zarar veriyor. Ağlara takılan balıkları tek tek topluyor. Toplayınca da ağların e, yırtılmasıyla balıkçımız ne yapıyor? Büyük bir zarar görüyor. Kestirmek imkansız. İmkansız da bizim e, diyelim ki Yalova'da balıkçılarımızın hangisine gidersen git Yunus yönünde hepsi dertli. Nereden baksan e, parasal yöne vurduğun zaman her sene bir kere üç yüz beş yüz bin lira, bin milyonluk diyelim ağ gidiyor. Yani ağ fabrikalarla Yunuslar ortak çalışıyor diyebiliriz. <laughs>
Karataş, vatandaşların daha çok yunusları sevdiklerini fakat verdikleri zararlardan dolayı devletten bu hayvanlar hakkında yardım beklediklerini, küçük balıkçılar olarak katliam değil, yüksek frekanslı ses dalgalarıyla gönderilebileceğini kaydetti.
Bakanlığın bu konuda bilgisi vardır tahminime, öyle biliyorum. Çünkü bakanlık kanalına gelmişti İspanya'daki olanlar arkadaşlar. Onlar diyorlar ki bizde yüksek frekanslı kovucular var. E, okyanusta olsa bunun önlemini alamayız ama Marmara Denizi'nde önlemini alınır. Vatandaş onların söylediği bilgiler dahilinde söylüyor. Bunu da devletimiz araştırması lazım. Eğer böyle bir şey varsa balıkçı bir şekilde burada zarar görmez. Devletimiz de kazanır, balıkçı da kazanır.
Küçük balıkçılığın yunuslar tarafından yapılamaz hale geldiğini söyleyen Karataş, sözlerini şöyle tamamladı.
Karşıma geçip beni seyrediyor, böyle benim gözlerim gülüyor ama bana zarar vermese mutlaka zarar verince de insanlar ne oluyor? İster istemez düşmanlık güdüyor. Yani düşmanlık gütmesi de nedir? Kendine zarar veriyor, ağları yok ediyor. Diyelim ki vatandaş bankada kredi çekmiş, kırk elli bin liralık ağ almış. Ağ alıyor, gidiyor denize atıyor. İki günde o ağların hepsi bitiyor. Şimdi bu vatandaş ne yapsın? Bankada borcu mu ödesin? Yani ağ atacak denize ağ da yok. Ne yapıyor? İster istemez isyan ediyor. Yani Yunus konusundan devletimiz bir önlem alırsa çok iyi olur tabii ki bizim balıkçılarımız için.